Teyze geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti ameliyatın?
Sağ olun. Ellerine sağlık. Harika ama görmeye bak bakmaya başladım yani görme olarak değil de bakmaya başladım.
Evet.
Bir gözümü olunca öbür gözü kapattığımda dünya krem rengi görünüyordu. Öbürünü açtığımda ameliyat olan göze baktığımda beyaz olduğunu öğrendim.
Ya Bekir sorsa He?
Ve yıllardır bu renkte gördüğüm için çok şaşırdım.
Sorulara cevap
Çok
Tamam.
ver.
şaşırdım.
Şimdi teyze şu karşıdaki harfleri görebiliyor musun?
Görüyorum. P, S, H, E, L.
Onları oku bir. Tamam. Bir de şuradaki yazıları oku.
Evet, yani.
Dört numara mı, üç numara mı?
Evet. Yok şu, şunu, şunu.
Hı. Bu küçük yazılar şimdi size vermiş olduğumuz camla net olarak görüyorsanız bu camlar sizin için yeterli.
Tamam, güzel. Bir de şuradaki yazılara bakıyorsun. Bunları okumaya başla.
Bu küçük yazılar şimdi size vermiş olduğumuz camla net olarak görüyorsanız bu camlar sizin için yeterli demektir.
Tamam. Gayet güzel. Geçmiş olsun. Ameliyatın çok güzel oldu.
Çok sağ ol. Ellerine sağlık.
Daha da güzel olacak inşallah.
Çok teşekkür.